Canparem beni.
Bir babanın evladına ne kadar bağlı olabileceğini,
Geleceğim diye söz vermiştim.
bir babanın çocuğuna nasıl aşık olabileceğini öğrendim ben.
Seni bulacağım diye söz vermiştim.
Neydi o ses?
Hop! Kim var lan orada?
Ne olur biraz gayreti.
Az sonra burada yaşanacakları kızının görmesi onun için iyi olmaz.
Ben o Eylül, Mustafa'dan cesaretin bulaşıcı olduğunu öğrendim.
Anne yalvarırım lütfen anne. Anne!
Ben seni çok uyardım Rüçhan.
Anne!
Böyle mi davranılıyor bu evde insanlara? Ha?
Ne olur gitmesin Rüçhan abla.
Sen karışma dedim.
Ben bu akşam Cemre'yi alıp buradan gidiyorum.
Biraz sabretseniz.
Ben kararımı verdim.
El kadar çocuğu böyle bir tehlikeye atamazsınız. Köşkten çıktıktan on metre sonra yakalarlar seni. Sonra ne olacak? Yine hapse atacaklar seni. Belki de asacaklar hemen. Bir daha mı ölüm haberini alsın? Bir kez daha mı dünyası başına yıkılsın kızın? Böyle mi babalık yapacaksın Cemre'ye?
Ben karımı kızımıza iyi bakacağız diye söz verdim. Ben bugün buradan kızımı alıp gidiyorum. Biz Cemre'yle buradan gidiyoruz.
Dilek Taşı yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.